Evet. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. SYM Orbit. Bayimizden aldık, Bursa bayisinden. Dış görünüşü falan göstereceğim. Ki az önce de görmüş olduğunuz gibi yakıt da aldık motosikletimize. Doldurduk. Onlar koymuyormuş. 50 cc araba ehliyetiyle kullanabildiğiniz 50 cc motosiklet arasındaki en güzellerinden bence. Yani kalitesi mesela bak, sese bak. Sese bak. Abi çok. Sonra bu konsollar çok iyi. İleri geri yani şu tuşlar hissiyatları falan gerçekten güzel. Şu kontak, o kontağın öyle çevirme hissiyatı vesaire güzel. Beğendim. Ondan sonra titreşim olarak titreşim var. Aşırı yok. Ki zaten SYM Tayvan malı biliyorsunuzdur. Ya Tayvan malında mesela Tayvan malı olmasına rağmen ben SYM'yi çok fazla Türkiye'de bilmiyordum. Bak orada Bursa'da mesela şuradan da yazmış olduğu gibi neymiş? Sevtaş motorda SYM'nin çoğu yeni çıkardığı SYM modelleri var. Görmüş olduğum kadarıyla var. Şu anki ilk hissiyatlarımı söyleyeyim. SYM bence gayet yani kaliteli abi şu an gerçekten bir Çinliye bilmiyorum. Kesin ve net bunu bana hissettiriyor şu an. Yani Çinli değil bu, adım gibi eminim. O plastik kaliteleri, ne bileyim aynaların mesela sabit oluşu, bak abi hiç yani tıkır tıkır sürekli titreme falan yok. Ya motorun çukura falan girdiğin zaman ki o ufak titremeler var. Motorun kendi bloğundan verdiği o titreşim yok mesela. Benim motosiklet Mondial Superboy 125'lik. Onda mesela şeyler var. Aynaya titreşimi veriyor. Bak bu vermiyor. Yani abi SYM bence alınabilecek en güzel motosikletlerinden. Biz ikinci el bakıyorduk. Sıfır aldık. Sıfır nasip oldu. Enişteye aldık zaten motoru. Ki enişte de öndeki araba. <laughs> Güzel bir araba. Yani güzel araba ne ya? Güzel motosiklet. Dayı sıkıştırma beni. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Niye sıkıştırıyorsun beni? Arkadaşlar motosikletlerde yolun ortadan gidin. Şeridinizi takip edin. Sizin de plakanız var, ruhsatınız var. Vergi işini tam bilmiyorum ama sonuç olarak siz de bu ülkenin bir vatandaşısınız. Öyle bisiklet gibi sağa sola köşeye kaçmayın. Şeridinizin ortalayın abi böyle. Ortadan kendi araba gibi gidin. Onların ne hakkı varsa sizin de o hakkınız var. Gösterge panelimiz arkadaşlar giderken göstereyim bu şekilde. Bak mesela sağ, sol, uzun kısa göstergemiz var. Yani beğendim. Bir diyor değil. Bir diyor değil. Ama bence gayet yeterli yani. Motor tamamen şehir için üretilmiş, şehir içi için üretilmiş. İşten eve, evden işiyle, okula. Ya bununla kalkıp da şehirler arasına kalkışmayın. Giderseniz işte maksimum 50-60 maksimum. Bilmiyorum yapar mı ama öyle gider. Ki maksimumda o hızlarla giderseniz motorda sıkıntı yaratabileceğini düşünüyorum. Yani 50 cc zaten. Ben 125'likte o trafiğe zor ayak uyduruyorum. 50 cc ile o şıkır şıkır geçen arabaların yanında vallahi ezilirsiniz. O yüzden şehirler arası geçmeye kalkmayın. En kötü bir 125'lik olsun abi. Honda PCX, Honda Dio vesaire. Öyle bir motorlarla kalkışın şehirler arası yola. Yokuşlarda biraz motor tıkanıyor. Baksana arkadaki araba beni çok darlıyor mesela şu an. Gitmiyor çünkü motor. Yani 50 cc olmasından kaynaklanıyor o da. Yani arkadaşlar alacak olan arkadaşlara, araba ehliyeti olup da almak isteyenlere öneririm. Şehir içi için çok güzel. Bence iyi. Çok fazla bahsetmedim motordan. Böyle acemice bir kamera açayım dedim. Bu anı size de bir yaşatayım dedim. Ki YouTube kanalımız zaten çok da büyümedi daha. Böyle fırsatlar elime geçtikçe video çekmeye çalışıyorum. Kanala abone olun, destek olun. Elimden geldikçe elime gelen fırsatlarda, ilk fırsatlarda yani o videoyu çekip sizlerle paylaşmak isterim.
Merak ettiğiniz soruları aşağıda konuşun. Bu motoru kullanan arkadaşlar arkaya aşağıya soruları cevaplasın. Kendi fikirlerini yazsın. Bilgi paylaşımı yapalım arkadaşlar. Kimse zor bir durumda kalmasın. Kullanan arkadaşlar motorun en kötü yanını veya en iyi yanlarını nedir? Onları yazsınlar. Bu arada motosiklet enjeksiyonlu bir motosiklet. Yani 50 cc var bir de üzerinde. Ya motosikletin hiç yakacağını ben düşünmüyorum. Aşırı derecede ekonomik bir motosiklet olacak. Bu motosikleti aldığınız zaman dikkat etmeniz gerekenlerden biri, şu an mesela sol arka fren biraz sert. Onu söyleyeyim. Yani sol arka derken yani soldaki manetteki arka fren sert. Onu şimdi baştan söylemiş olayım. Bir de bunun kötü avantajlarından biri motosikletin bir anda kalkması çok yavaş. O yüzden arkadaki arabalar sizi sıkıştırabiliyor. Şu an buraya gelene kadar iki tane araba sıkıştırdı beni ki zaten fark etmişsinizdir. Yani arkamda kaçıma kadar yanaştı, affedersiniz ama yani öyle. Arkadaşlar video bu kadar. Şimdi birazdan bir de dışarıdan görüntüsünü göstereyim size. Videomuzu da burada tamamlayalım. Alanlara hayırlı olsun. Gerçekten güzel motosiklet. Allah kaza bela vermesin diyelim. Güzel günlerde kullanın arkadaşlar. Abone olup destek olmayı unutmayın. Fikir paylaşımı aşağıda yapın. Görüşün, konuşun. Birbirimizin işlerini görelim. Zaten malum bir ülkede yaşıyoruz. Yani çok büyük motosikletler alamıyoruz. Bari bunların sıkıntısı, sorunu nedir? Onları aşağıda görüşelim. Birbirimize destek olalım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.